Motor çalıştı.
Birisi frontman olsun.
Kayıtta. Dur dur dur.
Çığlıktır çığlık.
Dur dur. Dondur, dondur, dondur. Takma.
Ya da tak.
Bak şimdi sesin ne nasıl? Allah aşkına gelme.
Gol at.
Acımıyor. Oğlum ben.
Ali gel.
Ver bakayım. Bakayım yerime.
Düşeceğim senin.
Yer değil bu.
Oh deyip kalacaksın.
Amcacığım.
İçinden cumburlop diye düşeceğim senin.
Amca bakayım.
Oh deyip kalacaksın. İçinden cumburlop diye düşeceğim senin. Oh deyip kalacaksın.
Bayram.
İçinden cumburlop diye düşeceğim senin. Oh deyip kalacaksın. İçinden cumburlop diye düşeceğim senin. Oh deyip kalacaksın. İçinden cumburlop diye düşeceğim senin. Oh.
Kaçta gidiyor? Arkadaşlar bugün sizlerle Eren dayı.
Ne? Ben işimden mi?
Bu dünya.
Eren dayının yaşadığı yer Kümbet Mahallesi'dir.
Benim yaşadığım yer beş yıldızlı otel.
Kümbet Mahallesi'nde her gün altı, her gün en küçükleri budur ve Kümbet Mahallesi'nde yaşıyor. Arka
Budur.
mavi sarı
Hasan anahtar nerede? Annemin anahtarı.
Niye?
Yavrum bir dur.
Abo kaybetti.
Ensar maşallah çok güzel çek.
Bak.
Oğlum annen seni bekliyor. Gel kapıyı aç.
Niye bekliyoruz?
Anahtarı ver. Ensar o yastıklar niye yerde?
Hepsini Hasan Bası yaptı.
Açılıyor. Gülistanlar içeride.
Ha?
Gülistanlar orada.
Burada değil.
Değil.
He.
Ben yeni araca yakıt doldurdum, fullledim, yakıt istiyor.
Bırak kaldı adam bunu.
Benzini hızlı bitirdik demek.
Şimdi telefon vermiyor.
Hı?
Telefon vermiyor.
Baba istiyor.
Yok. Ben istiyorum.
Sen istiyorsan yok.
Ben de bir insanım. Ama sen hayvansın.
Sen bir giriş insansın. <laughs>
Sen kayıt. Oh.
Oh, ben de çıkmayı istiyorum.